Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna 1093 memur alımı yapılacak. Haberimizin detaylarına bakalım. Kamu kurumu ve kurumlarına memur ataması gerçekleştirilmesi için kılavuz yayınlanmıştır. 2828 sayılı kanun kapsamında yapılacak olan memur atamaları işlemlerinde KPSS şartı olmayacaktır. Başvuru bilgileri nedir? Bunlara bakalım. Son başvuru tarihi 10 Ocak 2020 olarak açıklanmıştır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin aşağıdaki link üzerinden tercih yapmaları gerekiyor. Burada linki biz haber içine ekledik. Şöyle kopyalıyorsunuz. Yeni sekmede açıyorsunuz. Başvuru yapabilmeniz için bu linki açtıktan sonra e-devlet şifrenizi girerek giriş yapmanız lazım. Ondan sonra başvuru yapmanız lazım. Linki kopyaladıktan sonra e-devlet şifrenizi giriyorsunuz. Sonra başvuru işlemlerinizi yapıyorsunuz. Genel bilgiler ve temel ilke ve kurallara bakalım. Kamu kurum ve kuruluşlarının bazı kadro ve pozisyonlarına Sosyal Hizmetler Kanunu kapsamında tanınan istihdam hakkının kullanımına ilişkin yönetmelik hükümleri uyarınca Çalışma Genel Müdürlüğü tarafından yerleştirme yapılacaktır. Bu yerleştirme işlemlerinden yalnızca 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'nun ek 1. maddesi kapsamında haklarında korunma ve bakım tedbiri kararı alınmış, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sosyal hizmet modellerinden en az 2 yıl süreyle yararlanmış ve reşit olduğu tarih itibariyle bu hizmetlerden yararlanmaya devam eden, 18 yaşının dolduğu ve korunma ya da bakım tedbir kararının veya himaye onayının sona erdiği tarihten itibaren 5 yıl içinde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na başvurarak hak sahibi olduğunu tespitini yaptırmış kişilerin katılması mümkündür. Yani bakım evinde büyümüş yetim çocukların, ailesiz çocukların başvurabileceği bir memur ataması. Bu nedenle yapılacak yerleştirme işlemlerine yalnızca yukarıdaki şartları taşıyan ve Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce bu şartları taşıdığının kontrolü yaptıktan sonra hak sahibi olduğu belirlenen kişiler katılabileceklerdir. Yani çocuk bakım evlerinde büyümüş kişiler. Sosyal Hizmetler Kanunu kapsamında istihdam edilecekler için 2020 Aralık dönemi tercih kılavuzu 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu ve ilgili diğer mevzuat hükümleri uyarınca belirlenmiş olan kadro ve pozisyonları bunlar için aranan nitelikler ile kontenjanları kapsamaktadır. Hak sahibi olan bütün adayların ortaöğretim, ön lisans ve lisans düzeyi dahil yerleştirme işlemleri kura yöntemi ile gerçekleştirilecektir. Yani bu kişiler başvuracak ve bu kişilerin içinde sınav veya mülakat yapılmayacak. Tamamen kura çekilişiyle bu kişiler memur olarak atanacak. Tercihlerin yapılması için genel bilgiler. Anlatıldığı gibi Türkiye Gov.tr internet adresi üzerinden bu başvurular yapılacaktır.
En son başvuru tarihi 10 Ocak 2021. 28 Aralık'ta başlamış. 10 Ocak 2021 23.59 saat 23.59'da sona erecektir. Türkiye Gov.tr adresi üzerinden. Bu kılavuzu haberin içine yerleştirdik. Şurada kodlar var. Bu kodlara istinaden başvurular yapılacak. Bunları inceleyebilirsiniz. Şurada da kodlar var. İnşaat mühendisliği gibi kodlar verilmiş. Başvuru genel şartları da haberimizin içinde var. Bu haberin linkini bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. O linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşabileceksiniz. Ve gerekli incelemeleri ve başvuruları yapabileceksiniz. Kamu Personel Alımı Net sitesi olarak biz her gün bu tür ilanları yayınlıyoruz. Memur alım ilanları, işçi alım ilanları, itfaiye eri, zabıta memuru alım ilanları, güvenlik, beden işçisi gibi alım ilanlarını yayınlıyoruz. Burada sitemizde yayınladığımız birkaç habere örnek göstermek istiyorum. Örneğin Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı çevre mühendisi alımı yapacak. Çocuk bakıcısı alımı var. Akbank'ın personel alımı var. Devlet Su İşleri elektrik mühendisi alımı yapacak. Devlet Hastanesi'ne laborant alımı, itfaiye eri alımı var. Kadrolu temizlik işçisi alımı, market personeli, yine kamu kurumuna personel, özel bekçi alımları, anestezi teknikeri alımı, şoför alımı. Sitemizde güncel, her gün güncel ilanlar yayınlanmakta. Gerekli detaylar verilmekte. Sitemizi takip ederek bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza da abone olursanız, takipte kalırsanız bu tür haberlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Gerekli detayları öğrenebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.